Kireçlenme vücuttaki bütün eklemlerde görülebilir. Ancak yük altında kalan, yani vücut ağırlığımızı taşıyan kalça, diz, ayak bileği ve omurga gibi eklemlerde çok sık görülür. Bunun yanı sıra parmak eklemleri, çok kullandığımız parmak eklemlerinde de yoğun olarak biz bunu görmekteyiz. Özellikle diz eklemindeki kireçlenmeler her iki dizde birden görülebilir. Bazen kalçada tek taraflı gözükebilir. Kalçada iki taraflı olduğu zaman çoğu kez doğumsal bir kalça anomalisine, bir kalça bozukluğuna bağlı olduğu düşünülmektedir. Kireçlenme dediğimiz hastalığın maalesef kesin bir tedavisi yoktur. Tedavisi olmadığı için çeşitli tedavi yöntemleri, bunların içerisinde fizik tedavi, ozon tedavisi, mezoterapi, kaplıca, PRP uygulaması, kök hücre uygulaması gibi son yıllarda ortaya çıkan çeşitli tedavi adı altında yöntemler kullanılmaktadır. Ancak bunların hiçbir tanesi bu hastalığın ilerlemesini engellemediği gibi hastalığı durdurmaz da. Yani bu hastalık kendi yolunda her geçen sene biraz daha artarak yavaş yavaş devam eder. Sadece özellikle fizik tedavi belirli dönemlerde uygulandığı zaman belirli bir süre hastanın şikayetlerini azaltmaya yönelik bir tedavi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanı sıra diğer yapılan tedavilerin hiçbir tanesinin kesin bir çözümü maalesef yoktur. Hastalık kendi bildiği yolda yavaş yavaş ilerler.